Selam. Evet, bugün de eril dişil açılımı yapacağım. Daha sonra mola vereceğim <laughs> çünkü yollarda olacağım arkadaşlar. <laughs> Evet, İmparatoriçemiz ve imparatorumuz var. Şu an burada cuma. E, videomu çekip koyacağım. Bakalım eril dişil açılımında neler söyleyecek enerjiler bize. Evet, tırnaklarım leş gibi çünkü dalış <laughs> yaptım. Bugün köpek balıklarına daldık. Bayağı altı yedi tane köpek balığı, yok altı tane köpek balığının içindeydik falan filan, güzel bir gündü. Şimdi odadayım. Odadan yayın yapıyorum ve eril dişil açılımımızda kolektif eril, kolektif dişil neler yapıyormuş bakalım. Kolektif dişilin şu anda hmm, bir e, ilişkiler konusunda çok e, analitik düşünme dönemine girmiş. Yani duygular ön planda mı? Yok, hayır değil. Ee, <clears throat> biraz iki kere iki dört kafasında ve eril enerjiye de öyle davranıyor. Sen bana ne yapıyorsan bunun karşılığını o şekilde alıyorsun aslında diye de tepkisini koyuyor anladığım kadarıyla. Bunu sözlü ya da enerji alanında da yapıyor olabilir. Peki eril enerji ne, an, ne şekilde? Ee, eril enerji biraz daha e, duygusal yaklaşmaya çalışıyor. Yani burada dişil enerji duygudan uzak, eril enerji daha duygusal bir tarafta. Ee, ve onu duygularıyla kendine yaklaştırmak istiyor. Burada sanki dişil enerji, e, eril enerjiyi kendine bağlayacak bir şeyler yapmış gibi gördüm ben. Bakalım ne yapmış, neler olmuş olabilir. Hemen bir kart çekelim. Hadi Hermit. Hmm. E, dişil enerji kendi içine kapanmış. Yani eril enerjiyle çok fazla e, belki irtibata girmiyor ya da kendi içine kapanık davranıyor. Şu an sen benim alanımda değilsin diyor ve bu olay bence dişil enerjiyi çekici kılıyor eril enerji tarafından. Peki eril enerji, eril enerji kendini ispatlama çabasında. Yani benim bu dişil enerjiyi e, kendime çekebilmem, kendime bağlayabilmem için başarılar kaydetmem e, ve becerilerimi ortaya koymam gerekiyor diyerek e, daha dışa dönük, aynı zamanda daha plan e, planlayıcı ve yapıcı bir hal ve tavır içerisinde. Peki duygularına bakacak olursak, evet. Burada Şimdi e, dişil enerjide enteresan bir durum var. Hem hem e, ermiş çıktı hem aziz çıktı. Şimdi hem bir yandan kaçıyor ilişkiden, hem bir yandan da e, evlilik mantığına giriyor. Yani şöyle bir şey bence. Gerçekten doğru insanı seçmek istiyor şu anda. Ha, anladım, tamam. Dişil enerji şu anda çok fazla ilişki taraftarı değil. Gerçekten doğru insanı seçmek istiyorum diyor. Burada o yüzden kendini çok duygusal yapıya kaptırmıyor. Olacaksa net olsun, olacaksa tam olsun havasında. E, eril enerji de dişil enerjinin bu kafaya girmiş olduğunu farkında ama e, dişinin duygusal yoğunluğun içerisinde olması gerektiğini de farkında. O yüzden hem becerilerini, yeteneklerini ortaya koyuyor hem de duygularıyla ben seni görüyorum e, ve farkındayım diyor. E, ve burada bir tane de şey çıktı. Hmm, su prensi çıktı. Kupa prensi. Tamam. E, ürkütmeyelim <laughs> gıdı gıdıları der gibi. E, eril enerji birdenbire yaldır yaldır bir ilişkinin içine girmekten ziyade dişil enerjinin şu an ürkek ve korkak ya da çekimser olduğunu farkında. E, yavaş yavaş bir ilişkiyi oturtma eylemine girmiş. E, çok böyle birdenbire akmayacak. Yavaş yavaş bir ilişkiyi oturtmaya çalışacak. İyi güzel bir şeyler öğrenmiş ve çözümlemeye götürüyor diyebiliriz. Peki sonuç ne çıktı? Aa, eril enerji ilişki istiyor ya. Daha doğrusu eril enerji ilgi istiyor. Eril enerjilerin hepsi sevilmek istiyor, ilgi istiyor. En ufak bir ilgiyi dişil enerjiden görse onlar da ilgiyi akıtacaklar. Gayet nazik ve centilmen davranmaya çalışıyorlar. Yani eril enerji gerçekten bir e, ilişki istiyor arkadaşlar. Çok güzel ya. Beğendim yani. Bu kafaya girmişsiniz. Daha başka kart çekmek istemiyorum. Eril enerjinin bu enerjide, bu kafada oluyor olması e, beni mutlu etti. En azından adım adım gitmesi gerektiğini biliyor. Çünkü burada prens var, burada e, şey var. E, kral var, burada da kraliçesi var. Yani hepsi çıktı. Bir şövalyesi çıkmadı. E, orada da şövalyede de zaten libido vardır. Libido ile gelmek istemiyor. Yani libido ile geldiğim zaman zaten bir şeyleri kaçıracağım, kaçırırım diye fark etmiş durumda. E, o yüzden artık e, mantık, e, duygular, nezaket ve zarafet içerisinde yaşanacak olan bir ilişki erilde oturmuş durumda. E, dişil enerji zaten en doğruyu arıyor ve en doğruyu en e, sağlam şekilde yaşam e, yakalamaya da niyetli.
Çok güzel oldu. <laughs> E, Playa del Carmen'deyim. Hala Meksika'dayım. Bugün son günüm. Son günüm değil. Yarın da biraz e, vakit geçireceğiz. Ee, size elimden geldiği kadar e, güzel yerlerden kartlar çekmeye çalıştım. Hepinizi canı gönülden seviyorum ve kalbinizin en orta yerinden öpüyorum. Artık Türkiye'den devam ederiz. Bay bay. Leş gibi tırnaklarım. <laughs>